altıncı Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz yirmi bir Koza Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Koza Yayın sayfa iki yüz yirmi bir Araç ve Gereç. Dikdörtgenler prizması biçiminde ilaç kutusu cetvel uygulama basamakları. Dikdörtgenler prizması biçimindeki ilaç kutusunun enini, boyunu ve yüksekliğini cetvelinizle ölçünüz. Bu prizmanın hacmini hesaplayınız. Hacmi hesaplarken izlediğiniz yolu sınıfa açıklayınız. Yapılan açıklamaların doğruluğuna sınıfça karar veriniz. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Birinci aşağıdaki prizmaların hacmini hesaplayınız. iki. Aşağıdaki buzdolabı ve çamaşır makinesinin hacmini hesaplayınız. Cevap. altıncı Sınıf Koza Yayın Matematik Ders Kitabı sayfa iki yüz yirmi bir ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.